E, bu... Arıyor. Mucize Uğur Böceği şu an arıyor. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Mucize, Mucize Uğur Böceği'nin son bölümünü izleyeceğiz dostlarım. Evet, bugün sizlerle birlikte Mucize Uğur Böceği'nin son ama yasaklanan bölümünü izleyeceğiz dostlarım. Bu bölüm yasaklandı. Yani yayınlandıktan sonra kaldırıldı arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onu izleyeceğiz. Mucize Uğur Böceği'nin neler yaşayacağız. Hemen videoma hoş geldiniz. Daha çok bir şekilde videosanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Ve ben videomuzu açarken şurada benim Instagram hesabım çıkmıştır. Bugün beni Instagram'dan takip edenleri ben de takip edeceğim. O yüzden mutlaka Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Daha fazla tutmadan hadi videomuza geçelim dostlarım. Ve bakalım Mucize Uğur Böceği bizi arayacak mı dostlar? Evet dostlarım, videomuz burada. Şimdi görmüş olduğunuz video Mucize Uğur Böceği'nin yayınlandıktan hemen sonra, yani birkaç dakika sonra kaldırılan videosu arkadaşlar. Şu an bu videoyu izleyeceğiz ve bu videoyu iki defa izlememiz gerekiyor. İki defa izledikten sonra Mucize Uğur Böceği'nin, Allah kahretsin telefonu açın. Mucize Uğur Böceği'nin bizi araması gerekiyor dostlarım. Bakalım gerçekten o şekilde olacak mı göreceğiz. Telefon burada yanımda duruyor arkadaşlar. Hatta ekranı size çevireyim, şöyle dursun, ekranı size dönük kalsın. Bakın şimdi duyduğunuz gibi sesler, bakın sesler tersten arkadaşlar. Şu anda ben durdurdum. Sesler tersten, böyle görüntü bir garip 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 şeyler oluyor. Ekrana böyle hipnotize edici şeyler geliyor. Biraz sonra göreceksiniz zaten. Bu videoyu iki defa izleyeceğiz. Umarım hipnotize olmayız. <laughs> Bilmiyorum, umarım başımıza, videodan başımıza bir şey gelmez, göreceğiz. Neyse devam edelim. Şimdi dediğim gibi bu videoda daha doğrusu <clears throat> e, mu evet böyle böyle şeyler var arkadaşlar. Şu an biraz sesi kısacağım. Çünkü bak sesleri dinleyin. Gerçekten çok rahatsız edici sesleri var. Ve bakın arkada paranormal şeyleri var arkadaşlar. Bakın arkada Mucize Uğur Böceği ve yanındaki bu sarışın çocuğun adı neydi bilmiyorum ama yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu sarışın çocuğun adı neydi yorumlara yazın. Yazanlara kalp atacağım. Onlar dönüyor böyle, geliyor, kayboluyor. Ve böyle garip garip sesler bakın. Sanki böyle bir Uğur Böceği'nin kanatlarındaki böyle nokta nokta olur ya, o efekt, yani o, o şekilde e, bir şey dönüyor ekranda. Arkada böyle paranormal şeyler geliyor gidiyor, böyle kanlı kanlı böyle ne bileyim korkunç şeyler gelip gidiyor ve şöyle rahatsız edici bir müzik var. Yani ses var. Müzik de değil aslında. Bak. O kadar rahatsız edici ki ben bunu yüksek ihtimal editte kısarım. Bunu normalde çok daha rahatsız edici. Ben bunu editte kısacağım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde sesler var ve yani gerçekten hipnotize, hipnotize edici. Bak arkada bir şey var, görüyor musunuz? Arkada biri şöyle, bak bazılarınız görmüyor olabilir ama arkada biri şöyle ağzını açmış şöyle. Böyle yapıyor. Arkada bir şey var, ağzını açmış ama dediğim gibi Mucize Uğur Böceği'ndeki karakterleri çok fazla bilmiyorum. Kimin adı nedir, ismi nedir, işte cismi nedir çok fazla bilmediğim için e, bu karakterlerin ismini bilenler yorumlara yazsın ki aranızda eminim bilenler vardır. Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Şimdi bakın yine ekranda bir nokta var.
Siyah nokta ve kırmızı bir şey var. Resmen bir ülke bayrağı gibi. Böyle Tunus muydu bu? O garip bir bayrak vardı, kırmızı siyah. Neyse ya işte boş verin onu. Şimdi o siyah dönüyor arkadaşlar. Bakın resmen hipnotize etti. Şimdi ben hipnotize olmayı deneyeceğim. Neden? Çünkü videodayız. Evet. Şöyle tam siyahın orta yani e, bu şeye odaklandım arkadaşlar. Ve ona doğru hiç gözümü kırpmadan ve etrafa bakmadan e, bakmaya çalışamam. Gözümü kırpıyorum. Çok fazla ışık var. E, bakıyorum şu anda arkadaşlar. Kameraya bakmayacağım bir süre boyunca. E, bakalım bir hipnotize tarzı bir şey olacak mı? Bakıyorum bakalım. Şu an bir şey olmadı ama bir de konuşmadan bakmayı deneyeceğim arkadaşlar. Yani sadece bakacağım arkadaşlar. Konuşmadan siz de deneyin. Hiçbir şekilde etrafa bakmayın ve konuşmayın. Sadece ekrana bakın arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Başlıyorum. Derken video bitti. Tamam. Şimdi videoyu başa sarıyoruz. Çünkü videoyu ikinci defa izleyeceğiz dostlarım. Ve gözümüzden bir şey kaçırırsak mutlaka onları yakalamaya çalışacağız. Ben de gözümden bir şey kaçırırsam yorumlara yazın. Ve bu sefer dediğim gibi hipnoz olmayı deneyeceğiz dostlarım. Videoyu sessiz bir şekilde dinleyeceğim, izleyeceğim. Seslere, e, sesleri de açacağım arkadaşlar. Sesli bir şekilde izleyeceğiz. Bakalım videoda bir hipnotize olayı gerçekleşecek mi? Sizde bir hipnoz tarzı bir şey olursa, böyle gözleriniz böyle etraf böyle bulanıklaşırsa falan bir şeyler olursa mutlaka e, bir yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Telefonu şu şekilde yanımda tutacağım ve ardından bakalım Mucize Uğur Böceği bizi arayacak mı dostlarım? Aramazsa biz onu arayacağız. Ve şimdi izlemeye başlıyorum dostlarım. Bu saatten sonra sessiz oluyorum. Sadece videonun sesleriyle biz olacağız. Hadi bakalım başlayalım. Bu arkadaki şeyler çok korkutucu ya. Baksanız oğlum. Ya konuşmayacağım diyorum da konuşmayacak gibi değil arkadaşlar. Şimdi videoda konuşmazsam sıkıcı olur. Ya bu arkadakiler gerçekten çok korkunç ya. Bak geliyorlar kayboluyorlar bir de böyle e, bir ara geliyorlar böyle e, gözüküyorlar, sonra geri yavaş yavaş kayboluyorlar. Böyle yavaş yavaş gelip yavaş yavaş kayboluyorlar arkadaşlar. Gerçekten bayağı korkutucular. Şimdi dediğim gibi Allah telefon. Mucize Uğur Böceği beni aramazsa ben onu aramayı deneyeceğim dostlarım. Bakalım telefon açacak mı, açmayacak mı veya o bizi arayacak mı, aramayacak mı göreceğiz. Bakalım neler olacak arkadaşlar, göreceğiz. Ben de telefondan o sırada e, Mucize Uğur Böceği'ni aramak için numarasını yazayım arkadaşlar. Şöyle e, hemen tamam. Mucize Uğur Böceği'ni şu an WhatsApp görüntüsünü açtım arkadaşlar. Şu an Mucize Uğur Böceği WhatsApp'ta ve bu şekilde bekleyeceğim. Bakalım bir arama gerçekleşecek mi, bir şey olacak mı? Şöyle telefonu size doğru tutuyorum. Umarım kameradan net bir şekilde gözüküyordur ki gözüküyordur diye tahmin ediyorum. E, Mucize Uğur Böceği burada bekliyor arkadaşlar. Bir şey olursa, mesaj falan atarsa veya bir arama gerçekleşirse burada gözükecek zaten. Sizin de direkt ekranda görmeniz için şu anda kamerada tutuyorum. Şimdi o sırada da odaklanıyorum. Bu sefer gerçekten konuşmayacağım, odaklanıyorum arkadaşlar. Siz de odaklanın. Bakalım bir şey olacak mı?
Bana olmazsa size olabilir. Bana olabilir, size olmayabilir. Yorumlara yazın. Ya ekran çok fazla böyle gidip geliyor ya. Vallahi bak etraf şu an başım döndü ya. Sizde de oldu mu arkadaşlar? Böyle etraf böyle kendi kendine hareket ediyor. Böyle bir şeyler oluyor böyle. Etraf hareket ediyor, böyle başım döndü resmen. Şöyle dikkatli bir şekilde bakınca bakarsanız sizde de olur arkadaşlar. Ya bu kısımda böyle bu, bu kısmı dikkatli bir şekilde izleyince mesela şuradan mesela buradan aynen. Buradan sonra o yuvarlak kısım geliyor ya, aynen burası. Buraya böyle dikkatli bir şekilde bakın, sizin de başınız dönecek arkadaşlar. Bakın dikkatli bir şekilde ama gerçekten dikkatli bir şekilde. İyice böyle fokuslanın, odaklanın bakın. Bakın şimdi konuşmayın. Şimdi etrafa bakın. Bakın etraf dönmeye başlıyor. Bakın şöyle yavaş yavaş etraf yuvarlak yuvarlak dönmeye başlıyor. Mucize Uğur Böceği'nden hala haber yok. Etraf dönmeye başlıyor ve arkadaşlar bu sesler gerçekten çok rahatsız edici. Seslerin bir anlamı var mı bilmiyorum ama sesler gerçekten çok rahatsız edici. Kulaklarım ağrıdı artık. Siz videolarda yani şu an videoda izlediğiniz kadarıyla daha düşük sesle duyuyorsunuz ama ben daha yüksek sesle duyuyorum. Editte kısacağım ben bunları. Çok sinir bozucu çünkü. Neyse devam. Şu videoyu bitirelim bakalım. Uğur Böceği bizi arayacak mı arkadaşlar? Çok garip sesler ya. Acaba bu gerçekten bu seslerin bir amacı, bir e, şey var mıdır bilmiyorum ama e, belki de yoktur. Bu arada arkadaşlar hangi kanalda yayınlanıyor bilmiyorum ama kanalda yayınlandığı an bu şekildeydi. Yani e, kanalda yayınlanıyor ve birkaç dakika içerisinde geri kaldırılıyor. Yasaklanıyor bu bölümün yayınlanması yasak. Zaten böyle bir bölüm olamaz. E, bu bölümün yayınlanması yasaklanıyor arkadaşlar. Direkt yasaklıyorlar bölümü ve o yüzden e, bu görüntüyü hiçbir yerde bulamazsınız. Acaba kanala nasıl düştü bu görüntü onu bilmiyorum. Şimdi bakın Mucize Uğur Böceği şu anda ekranda arkadaşlar ve bizi aramadı. O zaman biz mi onu arayalım? Neden olmasın? Biz ona bir arayalım arkadaşlar. Şu anda arıyorum bakın. Hatta hoparlörü alayım. Şöyle biz bir onu arayalım arkadaşlar. Bakalım. Açtı. Lan bak bak bak. Görüyor musunuz? Altın. Mikrofonu kapattım bakın. Mikrofonu kapattım. Şu an Mucize Uğur Böceği açtı. Niye ses gelmiyor? Sesi açık mı telefonun? Allah. Telefonun, ah, telefonun sesini açtım. Merhaba. Mucize Uğur Böceği. Orada mısın? Ses gelmiyor arkadaşlar. Merhaba. Hiçbir şekilde ses gelmiyor arkadaşlar. Bakın telefonun sesi full. Duyuyorsunuz ama hiçbir şekilde ses gelmiyor şu anda. Kapatalım bir daha arayalım bakalım. Kapat. Kapattım. Şuraya yazsam merhaba diye. Merhaba.
Yazdım arkadaşlar. Merhaba diye yazdım şu anda bakın. Ha, görüldü oldu. Lan görüldü oldu bakın. Merhaba diye yazdım ve görüldü oldu direkt. Bir şey yazacak mısın? Konuşacak mısın? Konuşacak mısın yazdım arkadaşlar. Merhaba konuşacak mısın yazdım. O da görüldü oldu. Görüyor mesajlarımızı. Arıyorum o zaman. Arıyorum hemen. Aradım. Çalıyor şu an. Çalıyor arkadaşlar. Açtı. Merhaba. Kimse var mı? Niye konuşmuyorsun oğlum? Bak sesi de full arkadaşlar bakın. Konuşmuyor ama. Allah Allah. Mesajlarım görüldü oldu. Bakın hala görüldü bu şekilde. Mesajlarım görüldü oldu ama Mucize Uğur Böceği beni hala aramıyor dostlarım. Şöyle bakıyorum ama hala dediğim gibi bir ses falan yok Mucize Uğur Böceği'nden. Bilmiyorum ne zaman arayacak, ne zaman arayacak. Ee, bu... Arıyor. Mucize Uğur Böceği şu an arıyor. Açalım mı? Ne diyorsunuz? Açalım mı arkadaşlar? Çalıyor. Ee, açmak için yukarı kaydırmam gerekiyor. Açayım mı? Ee, bir saniye. Önce mesaj atmasını isteyeceğim. Beni sonra ara. Ee, neden arıyorsun? <laughs> Şimdi neden arıyorsun diye soruyorum arkadaşlar. Neden arıyorsun diye sordum. Bakalım direkt görüldü oldu. Bakalım ne cevap verecek. Neden arıyorsun dedim dostlarım. Biz o kadar aradık. Aha. Ha, cevap vermemiş. Biz o kadar aradık aradık açmadı. Şimdi biz kapattıktan sonra yine arıyor. Hadi açalım. Açıyorum arkadaşlar. Açtım. Merhaba. Mucize Uğur Böceği. Abi konuşmuyor ya. Dalga geçiyor bize. Kapatıyorum ya. Valla dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben ne olduğunu anlamadım. Mucize Uğur Böceği'ni iki defa aradık. Aç, açtı ve konuşmadı. Mesaj attım, mesajlarıma görüldü attı, cevap vermedi. Ne bileyim o bizi aradı. Açtım. Yine konuşmadı. Bilmiyorum, belki mikrofonu falan bozuktu. Bilmiyorum dostlarım, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalım olan Berke Ağıllı iki kanalına abone olabilirsiniz dostlarım. Ben size için farklı farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Siz de benim için aşağıdaki video izlemeye devam edin. Aşağıda iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemesi tıklayın, onu izlemeye devam edin dostlarım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.